Birbirimize soru soralım.
Soralım.
Nasıl sorular soralım? Sen ayırt et bakalım.
Sen sor.
Tamam. Şimdi senin çok net sorular.
Hı hı.
En basitleri de olur, en basitinden en zora.
Hı hı.
En sevdiğin renk.
Beyaz ve mor.
Tamam. Benim biliyor musun?
Mavi.
Evet.
Ama mesela ilk ben bir şey fark ettim. Hani şimdi bizim bölümümüz yayınlanıyor ya. Sen mesela orada demişsin ki siyah demişsin, lacivert, sarı demişsin.
Ama
Ama şimdi niye mavi?
lacivert hiç demedim.
Fenerbahçeli olduğum için demişsin, sarı lacivert demişsin.
Tamam, sarı lacivert. Evet.
Şimdi nasıl maviye döndük?
Maviye nasıl döndük? Biz bunu geçen gün konuştuk seninle. Ben siyah ama dedim.
Bunu geçen gün konuşmadık. Ben bunu ilk defa soruyorum sana.
Girelim iddiaya. Girelim iddiaya, yayınlandığını görürüz. Sen karıştırıyorsun.
Hayır, mavi rengini ya kime karıştıracağım?
Hayatım. Hayır hayır, sen e, renkleri karıştırdın. Niye biliyor musun? Ben sana dedim ki e, sen bana şey dedin. Küçükken ben sana şey dedim. Hmm, küçükken maviyi çok seviyordum dedim.
Tamam.
Hatırlıyor musun?
Tamam.
Şu anda siyah dedim. Ama e, küçükken maviyi seviyordum. Aa evet tahmin ediyordum falan dedin. Bahçede oturuyorduk galiba. Oradan hatırlıyorum.
Ha. Doğru, eksik.
Biz bunu konuştuk. Yani sen maviyi sevmem hoşuna gittiği için ben mavi diyorum şu anda.
Ha. Ama öyle değil ki.
Ama en güzel renk tamam siyah ama senin üstünde duran siyah.
Belki kendi sevdiğin şeyleri de söyleyebilirsin. İşte o fark etmiyor ki.
Bana benim gözümden görürsen anlarsın fark ediyor mu etmiyor mu?
E, göremiyorum ki.
Görürsün belki. İleride. <laughs> Tam o hareketi yapıyorsun bak tam.
Evet.
Evet sor bakalım, sen sor.
En son sevgilinin burcu ne?
Hiç hatırlamıyorum bile.
Nasıl hatırlamıyorum?
Burçlar bende yok. Hiç hatırlamıyorum. Doğum tarihi bile annemden başka kimsenin hatırlamıyorum.
O zaman sen ilişkisine değer veren bir erkek değilsin.
Burçlara inanan bir erkek değilim.
Doğum günü ne zaman?
Ciddi ilişkimin hatırlıyorum.
Ne zaman ciddi ilişki?
İşte dört senelik vardı ya bundan üç sene önce biten.
Tam ay söyle.
Şubat.
Kova mı? Balık.
yirmi bir galiba.
Balık olabilir.
Yani, yani çok önemli değil benim için.
Emin değilim.
Öyle çok burçlara önem vermiyordum seninle tanışana kadar. Baktım ki uyuşmuyor burçlarımız, yine önem vermiyorum. Ama anlaşabiliyorsa bizim burçlar önem veriyorum.
Bir arada sanki.
Bence hiç arada değil.
Şey yap bana. Söz yüzüğü çiz.
Tamam sen. Söz yüzü ne?
Nişanlanmış gibi gözükeyim. İnsan, kızlar beni gördüğünde nişanlı sansınlar.
Takma öyle şeyler.
Hayatım sileceğim hepsini, sileceğim şakasına söyledim.
Yok yok, güzel olmaz.
Tamam. Hmm. Böyle flört falan bunlarla ilgili sorabiliyor muyuz geçmişle alakalı çok detaya girmeden?
Geçmiş soramaz.
E bana niye eski kız arkadaşımın burcunu sordun?
Soramaz, soramaz.
Hayır, en son flörtün ne zaman oldu misal veriyorum.
Ya ben sordum.
Flört, sevgili değil. Bu programdan önce.
Yani flörtüm olmadı.
Olmadı. Tamam, saygı duyuyorum. Çok önemli değil benim için. Sen sor.
Normalde ilişkilerinde kıskanç bir erkek misin?
Evet.
Uzun ilişkinde kıskanç mıydın? En çok kavga ettiğin konu mesela.
Başka erkeklerle olan konular.
Ya sadece kavga ettiğin konuyu merak ediyorum.
Başka erkek kavga etmiyorum.
Ya o kadar.
Tabii başka erkeklerle olan konular. Şöyle, ben zaten bir ciddi bir ilişkiye çıkıyor başlıyorsam bu ciddi ilişkimdeki kadın nerede nasıl ne giymesi gerektiğini bilir. Ona göre zaten ciddi ilişkiye başlarım ve ne, nerede nasıl dans etmesi gerektiğini de bilir.
Hı hı.
Eğer mekana çıkmak istiyorsa, ha şuna çok üzülüyorum. Ben yokken yanında ben varmış gibi davranması gerekiyor. Başka insanların yanında yani.
Evet.
Hani Berke hayatımda ya bir yere gidecek, hadi bir yere gidelim derler mesela erkek arkadaşlarıyla. Diyelim ki Rümeysa erkek arkadaşıyla, sen de varsın. Diyor ki hadi üçümüz bir yere gidelim. Orada mesela senin Berke de gelsin demen gerekiyor. Berke de olsun. Yani onun erkek arkadaşı varsa benim de olmam gerekiyor. Anladın mı?
Peki böyle sürekli bir yerlere gitmek ister misin?
Ben hiç sürekli bir yerlere gitmek istemem. Sen
Hayır, mesela atıyorum kız kız arkadaşlarıyla çıkmak istiyor. Sen de der misin işte hani yani davet ettirme yani böyle direkt değil de dolaylı yollardan.
beni de mi davet edin der miyim ya?
Yok mesela hani şey oluyor ya, ben de işte şuradayım, çıkacağım. Hani öyle bir şeyin yok.
Yo.
Hani direkt geleyim mi değil de hani ben de işte şuradayım, çıkacağım, işte belki eve gideceğim.
Hayır hayır.
Erkeklerin ha, yani tam bunu bu şekilde söyle yem, yemlerler hani ya hani evet.
Ha yani ben de dahil olayım size falan. Yemlemeden bahsediyorsun. Yok. Belki hayatımın daha önceki kısmında yapmış olabilirim. Yalan söylemiyorum ama şu anki psikolojimle mesela tamamen günlük akıntı, e, akışında yaşarım hayatımı. Sen kız kıza bir şey yapmak istiyorsan tabii ki yapabilirsin.
Hı hı.
Benim oraya dahil olup olmamam hiç önemli değil. Sen he, tanıştırmak istersin, beni çağırırsın. Ben seve seve gelirim orada tanışırım arkadaşım.
Böyle peki tanışma taraftarı mısın? Mesela bir insanın sence az arkadaşının olması kötü bir şey mi?
Tanışma taraftarı mısın? Yok, değil.
İyi bir şey mi?
İyi bir şey. Çünkü benim geçmişte çok fazla arkadaşım vardı ve hepsi tarafından illaki bir ihanete uğradım. Hayal kırıklığına uğradım. Ben şu anki hayatımda mesela çok sınırlı sayıda insanla arkadaşlık yapıyorum. Tabii ki çevremde çok fazla insan var ama arkadaşım diyebileceğim insan sayısı çok az artık.
Hı hı.
Yani bunun böyle olması tamamen bana yapılmış olan ihanetlerden kaynaklı.
Yani iyi bir şey bence.
Hı hı.
Senin az arkadaşın var galiba.
Evet.
Tamam, çok güzel bir şey.
Benim
Ya benim peki erkek erkeğe bir yere çıkmamdan rahatsız olur musun?
Hayır.
Mesela gece kulübüne falan gidebiliyor muyum erkek erkeğe?
İstediğin yere gidebilirsin. Neden?
Gitmem de. Misal veriyorum.
Yani.
Benim şöyle bir huyum var.
Yani şöyle. Ya bence gece kulübü güzel bir yer değil. Yani ve
Tamam.
böyle çok az gidiyorsan gidebilirsin. Ama yok yok.
Evet, yok.
Ya gece...
Bak şundan bahsediyorum. Ben hayatımda ama dinliyorum, dinle.
Aa, yok yok. Yok, çok kötü oldum şu an. <laughs> Şu an çok kötü oldum. Ama şöyle düşünüyorum. Şimdi sen yirmi altı yaşındasın, tamam mı? E, gideceksin yani, anladın mı? Git tabii ki de, git yani. Ama ben de geleyim.
Hiç öyle bir kafa yapısında değilim.
<laughs> Hani bak ben de çıkışa doğru geleyim falan.
Hayatım, ondan söylüyorum. Hayır, şundan bahsediyorum. Ben eğer hayatımda bir kadın varsa sadece onunla beraber giderim.
Ne?
Erkek erkeğe gideyim hayat gitmem.
Ya o kadar da değil. Hayır bu arada bence sen de sen de yanlış düşünüyorsun.
Ben ne yapacağım?
Sen erkek arkadaşlarına zaman geçirmen gerekiyor.
Erkek arkadaşımla farklı bir yere giderim. Gece kulübüne ne yapayım gidip erkek erkeğe?
İstediğin yere gidebilirsin.
Tatlım, farklı.
Ama sonra mesela git sen de benle buluşmak zorundasın, anladın mı?
Mesela daha böyle yemeğe. Evet.
Mesela bu. Ama ben ayrı vakit geçirme taraftarıyım bu arada.
Yüzde yüz. Ben de bunu okeyim ama şöyle erkek erkeğe mesela yemeğe gideriz. Erkek erkeğe böyle.
Yemeğe git, eğlenmeye git. Ben de kız arkadaşlarımla giderim.
Eğlenmeye gitmem. Benim tarzım değil eğlenme işte.
Sen de kendin.
Hiç gelmedi.